Evet vurdum. Bir daha evet. Tam isabet.
İşte bu taş. Bir inek için mükemmel.
Bu bakış ne böyle? Neden öyle bakıyor?
Ne okuyorsun burada? İlginç mi?
Artık atmak istemiyorum.
Aynen. Siz korkaksınız. Üçünüz bir kızdan korktunuz.
Vay be. Nasıl yaptı bunu? Sanırım anladım. Hemen kanıt toplamalıyız. Hadi gidelim. Hey Jess bekle. Sen benim süper kahramanımsın.
Ne?
Beni kurtardın. Süper kahramanlar böyle yapar. Nancy. Kahramanım ol.
Dalga mı geçiyorsun? Sana acıyıp yardım ettim.
Ne? Ama, ama...
Ben senin süper kahramanın değilim. Arkadaşın da değilim bu arada. Neyse bu kadar. Bakın kim gelmiş.
Yeni kız arkadaşın seni terk etti mi? Gel sana eşlik edelim. Bak ne kadar eğlenceli. Bu saçmalıklara inanıyor musun? Kimse seni kurtaramaz.
Hey J C.
Yine bu eziği kurtaramaya mı geldin sen?
Aslında senin dikkatini çekmek için yaptım.
Ne, ne benim dikkatim mi?
Aynen. Evet, senden hep hoşlanıyordum. Çünkü sen okulun en popüler çocuğusun. Ama sadece bir şey eksik.
Ne eksik Nancy?
Bir kemer.
Ol sen!
Bakın Jess'in pantolonu yok. Ne kadar tatlı külotlar. Romantik birisin Jess.
Ne duruyorsunuz? Yardım edin!
Kapa çeneni.
Yüzlerinizi görmeliydiniz.
Gerçek süper kahraman.
Öyle olsun. Senin kahramanla oynayacağım.
Kahraman olacaksın. Herkes için.
Ne yani? Nereye? Tatlıymış. Hepsini sen mi topladın?
Güzel değil mi?
Bilmem.
Her kahramanın bir süper kostümü olmalı. Bu anı çok uzun zamandır bekliyordum. Vay! Benim kahramanım.
Bunu giymeyeceğim. Bu çok saçma.
Bu harika. Süper kahramanlar kostüm giymeli. Ayrıca sen çok güzelsin.
Pekala. Planın ne?
Sana her şeyi göstereceğim. Burada ezikleri incitiyorlar. Yani bizi. Bunu iyi becerdin Jesse. Baksana çok komik. Oh sen, şimdi görürsün sen. Ne? Şimdi göstereceğim sana. Benimle şaka yapma. Eğil. Al. Nasılsın? Gidelim. Bu harikaydı. Onu süpürgeyle gördün mü nasıl? İyiydim.
Acıtacak. Paranı ver. Millet bakın.
Süper kahraman iş başında. Harika!
Pişman olacaksın.
Çok tatlı. Ver şunu.
Selam kahraman. Maskesiz artık o kadar da havalı değilsin.
Ver onu. Pişman olursun.
Oo, hayır. Sen pişman olacaksın. Tek başına bizimle başaramazsın. Çekil bebeğim. Yalnız değil. Buradan gidelim. Çabuk.
Gitmeliyiz.
Evet, başardık.
Beni kurtardın.
Ee, evet.
Kahramanımsın.
Vay be.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Önümüzde çok ilginç video var.